Sandalye getir. Devam. Al. Bu senin. Otur dökme
Benim terli giymişim. Maşallah ya, bak bunu görünce sevinmiyor. Geçen var ya ne yaprak kalmış ne bir şey, böyle iyice martılar, kumrular.
Seninmiş mi o, şekerlimiş mi?
Hı? Benimkini buldum ben. Bu da benim mi? Aha.
Dökme. Şey tut böyle.
Celil amcam motosiklet.
Tut böyle şey ağzına şöyle. Bak döküldü bile. Tut böyle böyle yenir bu.
Hı.
Karşıdan uzaktan yenmez.
Hı.
Şu keyfi de yapmadan gitmeyelim yani.
Vallahi güzelmiş pamuk helva.
Değil mi? Pamuk helva değil bu.
Tazemiş.
Şey pişmaniye. Düzgün bir şey bu.
Meva gollere bak.
<laughs> Ne yiyorlar anne?
Meva sen yedin mi pişmaniyeni?
Yiyorum.
Anneciğim sen de terlik giy bir de şey çıkartsaydın ya oturak.
Yok ki.
Ben kızıma çıkarım oturak. Nasıl yokmuş?
Bak buldu baban. Tabure. Tabure buldu.
Al.
Onlar ne sağlam tabureymiş Feridun.
Hı.
Onları ben daha yeni evlendiğimizde aldıydım bak.
Aferin, ayakların yere değirme.
Sonra bir daha aldım, onlar kırıldı, onlar atılıp yenisi alınacak gibi. Kırık yani, oturamıyor.
İyi. Bayağı zarardan kâra geçtik. Kabaklar kıvama gelmiş. Domates de yaptık. Sıkıntı yok. Bak burada şimdi tazecik yiyeceğiz bunları bizim Meva'yla.
Hı hı.
Kabaklar kıvama geldi de yaz geçtikten sonra.
Sana dedim ama devamlı sulamak gerekiyor diye. Ben her gün gelmeme rağmen bu kadar.
Ama şöyle bir şey, her sene böyle oluyor. Son zaman döküyor. Fark ettin mi? Geçen sene de öyle oluyor.
Öyle oluyor da gübre şey olmadı, bakıntı olmadığı için.
Asıl toprağı güzel buranın da.
Güzel de kayıyor toprak. Taşı dalıyor. Bir duvar
Baba bir de baba bir de
Aşağısını şöyle bir duvar yaptırsak.
yaptırdık.
benim telefonumun şarjı bitmişti de sonra seninle anneannemi bırakmıştım.
Hı.
Ben orada uyuyakalmışım.
Hmm.
Şeyde var mı Feridun? Feridun. Ablan sobayı yakmış ha.
Boş ver sen sobayı. Hemen kalın.
Ne çabuk yak soba.
Kalın salataya geç. Hemen.
Ya salatayı 2 dakikada yaparım ben.
Tamam balık da.
Şöyle bir iki saat bile yani burada oturmak insana iyi geliyor arkadaşlar. İnsanlardan uzak, kafa sessiz, sakin, huzur. Şöyle 2 saat şu enerji, hani güzel doğayı böyle temiz havayı içine çekmek bile iyi geliyor. Şu akşam güneşi batışı çok güzel görünüyor şu anda. Eminim şu an şu manzarada hepiniz kahve içmek isterdiniz. Sizlerle birlikte kahve içiyoruz şu an. Sizlere de köy evimin balkonuna misafir ettim. Kış geldi, sobalar tütmeye başlamış bile köyde. Tam bir güzel bir sonbahar. Harika. Şimdi mantarlar da çıkar Feridun efendim.
Anne babam balıklar pişirmeye gitti.
Tamam.
Ben de jelibonu yesem.
Tamam, yiyebilirsin. Birazını ye, yemekten sonra ye birazını da.
Tamam.
Hepsini şimdi yersen yemek yiyemezsin.
Tamam. Dur ben daha şunları.
İşte durumlar böyle arkadaşlar. Bir de mesela böyle bir de şöyle yüksekte olması evimin daha iyi bence. Hani manzarası, hep böyle bir hayalim vardı. Burası eşimin şeydi, babası bize verdiğinde ev değil damdı. Biz onu komple yıktık. Tekrar sıfırdan temelden ev olarak yaptırdık. Hep böyle hayal ediyordum. İleride burasını bir ev yapabilir miyiz diye. Bir şeyler önce hayal edip sonra da harekete geçmek gerekiyor. Bu ne? Bu ses ne? Helikopter mi?
Evet.
Dur, takipçilere de gösterelim. Nerede?
Evet.
Göremiyorum şu anda. Ay görünüyor. Nerede mi var?
Ben bilmiyorum ki.
Aa, geliyor. Bir yerde yangın çıkmış herhalde arkadaşlar. Bakın.
Aa evet. Bir yerde yangın çıkmış.
Yangın helikopteri. Yangın çıkmış ki torbası var bakın bir de altta. Ne kadar güzel, görüyor musunuz manzarayı?
Evet. Ben de büyüyünce böyle olacağım. Biliyor musun?
Sen de pilot mu olmak istiyorsun?
Evet.
Meva da pilot olmak istiyormuş.
Ama korkar diye, yani korkarım diye biraz korkuyorum da.
Korkmazsın aşkım.
Hani şimdi hani
Korkacak bir şey yok.
Balıklar dökülür. Şuna bak, hepsi dışında.
Dökülür bunlar ya.
Lapır lapır dökülecek. Nasıl yaparız ben de bilmiyorum.
Biraz iyice pişsin, yapışır, dökülmez oğlum.
Ben de öyle tahmin ettim ama.
Biraz beklet, hemen alma.
İyi, güzel. Şunları da en son koyarsın.
Vallahi bilmiyorum bakıyorsun ya.
Biberleri de koy. Ha? Yan yan koyma şansın yok muydu? Şöyle ben biraz yaprak toplayacağım. Çocuklara belki bir sarma sararım. Ben toplayayım da. Hızlı hızlı. Tamam. Yavaşça.
Dökülüşünü seyret.
Hayır, seyrettirmeyeceğim. Dökülme işini seyrettireceğim. Çok yavaş çevir bakalım. Aslında hepsini sen onun telle kapattırmışsın. Bak mesela şunların hep bir taraflarını tel tutuyor.
Tutuyor mu tutmuyor mu?
Yavaş çevir. Ha, çevirdik işte, dökülmedi bak. Gayet de güzel pişti.
Bu tarafları hep bak belinden tutuyor, iyi.
Ben gideyim şu bahçenin üst taraflarını sulayayım. Sular gelmiş. Tamam. Kim hemen. Ay, arabayı da buraya. Şeftali sulanmış. Diğerini de sulayalım. Dudu da sulayalım. Öyle bakalım. Böyle köy evimizde sizlere videomuzu açtık. Sular ta böyle akşamüstü geliyor. Gelmiş bakın, az da olsa akıyor. Zaten şimdi artık Eylül ayı. Çok fazla su istemez, yağışlar gelir. Önemli olan yazın kurutmamak. Yeter, şu çiçekleri de sulayayım. Gülleri. Şöyle. Bunlar akarken şu otları da birazcık da olsa bir temizleyeyim. Ayakkabılar şekil.
Şeyler sulanıyor mu o cennet olması?
Ne yapıyorsun?
İyi, sen nasılsın?
Ne zaman gelirsin?
Birazdan.
Tamam. Ben bekliyorum.
Birazcık sulayalım bahçemizi. Sonra geleceğiz anneciğim. Mevam. Eşimin mangal mücadelesi.
Anne pabucları çık dışarıya oynayalım.
Seni canavar seni. Bu kabakların kökü nerede Feridun? Nereye tutacağım ben bu hortumu? Neyse ben içeri geçiyorum. İşlerim var. Buraya böyle aksın. Yavaş yavaş. Ay. Nereye bırakacağımı bilemedim tabi. Şöyle aksın ya. Hatta şöyle nara aksın. Nardan da ona geçer.
Baba pabucları çık dışarıya oynayalım.
Nardan da oraya geçer. Meva geliyorum ben yukarı. Salata yapacağım.
Tamam.
Biberleri de közle Feridun da gelirsin.
Tamam.
Haydi.
Son çekseydin.
Neyi? Ha, unuttum bak. Hani güzel kızarmış ya. Güzel güzel o çıtır çıtır olmuş. Eline sağlık. Bu yukarıdaki suyu kapatayım mı?
Hayır, cevize verdin mi? Tam aksın oradan aksın asmaya doğru.
Verdim işte bak.
Aksın oradan.
Ha, tamam hadi.
Bundan sonra da buraya veriyorum anne.
Oradaki şeftalinin dibine koy.
Ha. Vermiyor da buradan gidiyor şeftalı.
Tamam bakalım. Köyde akşam güneşi. Akşam ezanı saatleri. Böyle bakalım.
Şarjımız da bitiyor arkadaşlar. Çok az şarjım kaldı.
Kapağı yok.
Bunları yıkayacağım. Hemen bir salata yapalım. Şöyle hemen 2 domates attım. 2 biber attım. Bir limon attım. Bir de soğan balıkları pişirmiş. Güzelce getirmiş. Şöyle bir tabak. Bunları şimdi hemen
Çizgi film aç diyeceğim.
sen aç. Bas düğmesine.
Ben bilmiyorum.
Tam gelince açar baban, zaten müzik açıyor. Balkondan girip balkonda mesela oturuyoruz, bir şey yerken müzik de içeride böyle çalıyor. Yani çok yakınımızda bir insan yok böyle rahatsız olacak. Köyde o yönden hani çok rahat oluyor yani. İstediğin müziği aç, istediğin gibi <laughs> hani gürültü bile yapabiliyorsun. O yönden de rahat oluyor hani. Apartmanda ister istemez hani rahatsızlık vermemek adına dikkat etmeye çalışıyoruz edebildiğimiz kadar. Böyle. Ay! Ne var ne o? Başımda bir şey var mı?
Hayır.
Emin misin?
Bakayım.
Bana mı öyle geldi?
Yok.
Tamam, otur hadi bir yere.
Tırsmaya başladım. Cücük.
Bu benim evden de böcekler çıkıyor arkadaşlar. Neden acaba bu böcek?
Ben biliyorum.
Bir sorabilir miyim takipçilere? Neden? Neden? Hadi.
Çünkü orada bir tane şey vardı ya. Ondan.
Bitti mi? Arkadaşlar benim bu evde dediğim gibi çok böyle çok dediğim böyle böcekler çıkıyor. Hani belki şu bacayı kapatmadık ya biz, baca açık, belki oradan giriyordur. Bilmiyorum nereden giriyorlar ama böyle tesbih böceği, ondan sonra şimdi bugün de bir değişik bir böcek gelmiş. Giriyorlar hani köy evi sonuçta illaki böcek olur ama yani ne giderir yani bunlara ben naftalin koydum, böcek ilacı aldım. Olmadı, bu akşam sıkalım şu böcek ilacını bir daha.
O sadece böcek için.
Sıkalım.
Cücürük için değil. Sadece böcek için.
O da bir böcek mevası.
Bizim evde böcek yok. Sadece cücürük, başka bir şey, salyangoz gibi bir şey var.
Cücürük, cücürük de bir böcek yalnız. Dikkatini çekerse.
Tıstım.
Şimdi bir gün ben arkadaşlar böyle yattım. Elmaya gidiyorum. O zaman da köyde kalıyorum. Şimdi ışık da bunu yakıyorum gece lambası niyetine. Bacadan bir tane böyle kırkayak gibi bir böcek duvara doğru gitti. Şimdi ben onu attım. Işığı kapattım. Bir tane daha yürüyor. Bunun aydınlığına görüyorum. Onu attım, bir tane daha, dedim hayırdır inşallah. Böcekler nereden çıkıyor? Arda arda dedim yuvası mı var? Yani nereden çıkıyor? İnan ki hiçbir böyle delik aralık bir yer yok ama şeyden, kapının altından geliyor büyük ihtimal. Ben bu evi yaptırırken çalışıyordum. Böyle kat kat merdiven istedim. Bunu da düz atı vermişler böyle merdiveni. Kat kat olmamış. Artık eşim mi söyledi, annem mi söyledi? Galiba annem söylemiş. Düz yapıverin diye. O zaman da dümdüz bütün böcekler çıkıyor yani. Böyle kat kat olsa belki yukarı tırmanamaz yani. Merdiven şeklinde olsaydı. Ama işte hani ev yapıldı ama evin başında durup da hani şöyle yap böyle yap deme gibi bir şansım olmadı benim. Ha, sordu ustalar, kızım nasıl yapalım nasıl edelim diye. Ha, şu domatesi artık doğramasam mı? Eşim yer mi ki? Bilemiyorum, o da seviyor domates salatasını. Ya Allah'tan ben böcekten korkmadığım için yani şey değil, sıkıntı olmuyor ama hani köy evlerinde illaki oluyor. Yani ben annemin evinden de biliyorum ya da başka evlerde de illaki köy evi çıkıyor yani. Şimdi ben onları süpüreceğim. Bir de giren ölüyor arkadaşlar. Giriyor. Hepsi ölüyor böyle. Nedense. Havasız mı kalıyor? Ne yapıyor? Şunu şuradaki domatese dökeyim. Balkondaki. Neyse ben kapatayım arkadaşlar da. Tekrardan görüşürüz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi şarjım bitip her an kapanabilir. Pişirdin mi balıkları?
Evet.
Eline sağlık.
Balıkları pişirmişim.
Biber soyuyor. Eşim de şöyle biberleri de. Bak akıl etmişim atmışım çantaya, gördün mü?
Evet.
Nasıl akıllı kadınım ben.
Yenice biber.
Evet, salatayı yaptım Feridun. Köy salatası nasıl olmuş? Çoban salata.
Çok güzel oldu.
Hadi Mevam. Buyur sofraya. Sini alacaktım bu eve bugün.
Ha.
Getiremem diye almadım. Yani elimde taşıyamam diye çoktu panayırda. Buraya bir sini almak lazım.
Ama da ucuz olur.
Yani öyle eksikler.
Bir açık var, küçük bir var.
Şuna. Yalnız yağ yokmuş burada ya. Yağ almayı unuttuk ya.
Götürdüm ben buradaki kadar.
Bir kadınlık var işte salataya kadar.
Tamam mı? Yeter. Bir dahakine ona göre konuşuruz.
Şöyle balığımız, salatamız, kolamız. Mevoş bardak getir.
Ekmek var. Ekmek.
Sen de içecek misin?
Evet. Getir.
Ejderha'dan daha çok iş yapıyor burada benim kızım, değil mi?
Dur dur aşkım, düşüreceksin, al birini al. Heh, koy böyle. Şöyle ekmeklerimizi de çıkaralım. Hadi bakalım.
Ekmek arası balık yapsın mı baban sana?
Evet.
Annem arıyor bak şimdi. Getir koyalım kolaları. Dur bakalım dökelim.
Ben tutacağım.
Açtın mı? Açtın mı aşkım?
Az önce endüstrinin orada indim dedi ya.
Hı.
Bana gel al baba diyecekti.
Evet.
Yorgunluktan geberiyor ama şimdi aşağı inecek. Oldu.
Bir şeyler alacakmış gratis'ten.
Bu kime?
Mevam, ben bir tane tepsi getireyim annem. Bunları uğur koyarsak dökülecek. Şuradan bir tepsi alayım. Mevam, kolaları bunun içine koy. Heh, koy içine. Tamam. Daha güvende. Koy bırak. Bırak. Biz kolayı normalde eve hiç almayız. Sadece et yemeklerinin böyle mangalların yanına güzel oluyor. Onun dışında bize eve kola almıyoruz. Kapat kızım şunu. Aferin. Eşim de biberleri getirdi mi? Tamamdır. Ha bak ölmüşler bak.
Biberler de valla. Duman üstünde biberler nasıl tutuyor?
Bak bir tane sinek ölmüş. İçeri giren böcek de hemen ölüyor. Bir de tesbih böceği. Bunlar süpürülecek.
Senin şeylerin tesiri vardır da.
İlacın mı?
Ha.
İlacı giderken gene sıkacağım. Şimdi temizleyeceğim, süpüreceğim, sileceğim. Giderken de her yeri ilaçlayıp öyle gideceğim. Bak. Ölüp ölüp buralara düşüyor bak. Her yer böcek ölüsü. Bak. Süpürmede dur. Ne oldu Mevam? Yine mi tuvaletin geldi? Kaçıncı tuvaletin geliyor çocuğum?
Ya tuvaletim gelmedi.
Ah, aktı.
Feridun sen de bir biber soyacaksın, üf püf yapma.
Öf aktı su, akıyor suyu yavrum bir Yo yo sıcak suyu elimi yaktı.
Yıkayacağım ben, sileceğim oraları köpükle hadi. Tamam hadi gel.
İçindeki suyu çok sıcak.
Hayır dökme dökme, dışına dökersin. Halıya gelir bak, burada halı yıkayamayız. Sular yok.
Anne ben dışarı dökmem.
Hı. Tamam, oh.
Hadi eline sağlık. Tuzla yeriz bunu. Yağ getir, buna yağ katalım şeye, salataya.
Bana birisi su dökülecek mi azıcık?
Ben dökerim.
Dökeceğim tamam. Hadi ben videomuzu kapatayım.
Ben dökeceğim.
Bize afiyet olsun.
Elimi çok.
Sevmedim.
Sevmedin mi? Şey gibi
Çöpleri ben dışarı çıkarmıştım. Buraları güzelce temizledim. Al bakalım. Çöpün içine at bunu.
Nerede çöp?
Seninkinin arasında hiç helva yokmuş. Daha güzeldi ama benim aldığım kaymaklı.
Nerede çöp?
Ben sevmedim.
Balkonda. Ama şey attım.
Balkonda.
Buraları güzelce temizledik arkadaşlar. Şunun sesini kıs bakalım biraz.
Bunlar şey yapan da.
Balkon lambasını kapat. Mutfağım resmen köy kokuyor arkadaşlar. Mis gibi domateslerin, pembe domateslerin güzelliğini görüyor musunuz? Bakın lezzetinden çatlamış. Şurada yine aynı şekilde. Annem koydu sağ olsun.
Ayırmış böyle aradı. Domates dedi. Bakın bu da pembe domates. Şu da. Bir tane de ceviz karışmış. Ay düşürdüm. Annemin cevizleri de çok güzel. Bakın ince kabuklu. Hemen şöyle iki tane şöyle yap, hemen kırılıyor. Çok güzel. Şöyle şu birazcık ezilmiş. Bakın böyle kurtlu olması doğal olduğunu ve daha sağlıklı olduğunu gösteriyor diyor doktorlar. Şunun güzelliğine ya. Mis gibi domates kokuyor mutfağım. Bir de gece karanlıkta annem elektrik yaktı. Ben de topladım. <laughs> Şöyle fasulye topladık, biraz bulduk. Bir de sarı domates verdi arkadaşlar. Sarı domates görmeyenler varsa şöyle illaki vardır yani. Pembe domates, kırmızı domates. Pembe domatesin kırmızısı. Bunlar da sarı. Ay bu da sarı. Şunlar da yine değişik bir pembe. Bunlar kırmızı domates. Kaç çeşit var bakın. Maşallah. Feridun çayın kaynıyor. Bu da ezilmiş. Benim işim var. Ben çekimdeyim şu anda.
Senin yok işin var.
İlgilenemem çayınla.
Tamam ne bileyim.
Çekimdeyim ben. Şunu yemek için ayıracağım.
Biz yatmak için ayıracağım zannettim.
Anneme dedim ki arkadaşlar sarı domatesin tohumunu al seneye de ek dedim. Ben severim. Bir tane de hatta şurada vardı. Geçen de göndermiş annem de. Annemin verdiği şöyle domatesler. Köyden gelince böyle oluyor arkadaşlar. Bakın bunlar da yine annem gönderdi. Bunları da kıymalı fırına patlıcan yapayım. Fırına şöyle tepsiyle. Tepsi kebabı. <laughs> Öyle yapayım bakalım bunları da. Önce kızartıp yağda, sonra da kıymalı fırına atayım. Şöyle bir de gece fasulye topladık. Bir de ne gördük?
Anne.
Gece gece annem diyor ki bir salatalık. <laughs> Görmemiş, buna çok güldük. Görmemiş salatalık. Hayır anneciğim, birazdan.
Bir tane de
Büyümüş de büyümüş, görmemiş, aralarda fasulye dalının aralarında kalmış. Onlar da çok yine lezzetli oluyor. Şöyle uzun uzun fasulyeleri var bakın. Topladık. Sağ olsunlar. Yine gece gece elektrikle bu kadar topladık. Zaten 4 dal ektim diyor annem. O 4 dal da onlara bütün yaz yetti yani. Çok da gözümüz yok. Biz öyle çok da hiçbir zaman gözümüz olmadı. Şöyle az ve öz, temiz. Yeterli oluyor bize. Bakın bunu da bir böcek bu şekilde getirmiş herhalde. Orasını temizler, pişiririz. Sıkıntı yok. Öyle bakalım. Köyden gelince biz.